I will make you a sunset view.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, çokgenler ileri düzeydeyiz. E, yaklaşık olarak on dört soru koydum diye hatırlıyorum. Arkadaşlar on dört tane soru çözeceğiz. Hani umarım size hitap eden sorular olur. Sınavınıza yardımcı olur. Bir takım özellikleri hatırlatır size. E, hadi gelin bir start verelim bakalım. Şimdi ilk sorumuz, e, mürekkebimize hemen tıklıyoruz. Bakalım ne diyor? yirmi dokuz elemanı verilen bir çokgenin çizilebilmesi için en az kaç elemanın uzunluk olması gerekir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bir engen verildiği zaman, yani en kenarı olan bir çokgen verildiği zaman burada iki n eksi üç elemana ihtiyaç vardır. Burada da kaç eleman verilmiş bana? yirmi dokuz eleman. Gelin iki n eksi üçü yirmi dokuza eşitleyelim. Buradan iki n dediğim ifade otuz iki, n dediğim ne gelir arkadaşlar? on altı. Yani on altı genden bahsediyoruz. Peki bir on altı gen çizebilmesi için en az kaç elemanın uzunluk olması gerekiyor deniyorsa, bakın bu tarz sorularda nedir? Çokgenin iki eksi kadar, yani en az n eksi iki tanesi uzunluk olması gerekiyor. E o zaman ne söylüyoruz? on altı eksi ikiden on dört tane, e, en az on dört uzunluk olması gerekiyormuş. Bu formülleri bir tekrar etmenizi öneriyorum. Şimdi gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. Şimdi bu sorumuzda da bakın çokgenin otuz yedi elemanı verilmiş. Yani otuz yedi elemanı verilen bir çokgeni çizebilmesi için en çok kaç elemanının açı olması gerekir? Arkadaşlar yine eleman olayı neydi? iki n eksi üçtü. Bakın bunu otuz yediye eşitledik. Şimdi gelin buradan bir n'i bulalım. iki n eşittir kırk ve n eşittir buradan yirmi geliyor. Bakın buraya kadar bir sıkıntı yok. Hocam ya sonra ne yapıyoruz? Demin en azdı. Şimdi en çok kaçının açı olması gerekiyor? Arkadaşlar bakın burada hepsinin açı olması bir işe yaramaz. Burada bir eksiği kadarı, yani en çok n eksi bir tanesinin açı olması gerekiyormuş. E o zaman şunu söyleyebilir miyim? Artık buradan sorumuzu çözmek oldukça kolay. Yani ben yirmi genin bir çıkarırsam on dokuz tane elemana en çok açı verildiği zaman ben bunu rahatlıkla çizebiliyormuşum. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda ben tabii size şunu söylemek istiyorum. Elimde çokgenler varsa bakın bunların aslında iç açılar toplamını, yani bu tüm iç açılar toplamını nasıl buluyorduk? Bakın çocuklar n eksi iki çarpı yüz seksen formülünden buluyorduk. Fakat e, belli özel üçgenlerinki, e, çokgenlerinkini ezbere bilmenize fayda var. Mesela ben beşgenin hemen iç açılar toplamının bakın ne olduğunu biliyorum. beş yüz kırk derece. Doğal olarak bunların hepsinin toplamı ne olacak? beş yüz kırk. Bana A B C açısınınkini soruyormuş. A B C açısı da bakın arkadaşlar şu açı oluyor.
Ee, bunu üç x artı biri bulacağız. Gelin yapalım. Şimdi ilk olarak burada x'leri toplarsak üç, üç, altı, sekiz, on iki, on beş. on beş tane x'im var. Sayıları da topladığınız zaman burada bakın eksi on beş geldiğini görürsünüz. Eşittir beş yüz kırk diyoruz. Bunu bu tarafa atarsak on beş x eşittir beş yüz elli beş. X'i de buradan arkadaşlarım otuz yedi derece buluyorum. E benden B açısını istemiş. O da neydi? üç x artı bir'di. Gelin üç çarpı otuz yedi artı bir derece dersem oradan otuz yedi, doksan, yirmi bir, yüz on bir, bir daha yüz on iki derecelik bir açıya tekamül ediyormuş. Bakın yine e, yani ezbere bilmeseniz bile buradan zaten hesaplayabiliyorsunuz. Rahatlıkla yapılabilir bir soru. Şimdi e, bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün dokuz katı olan düzgün çokgenin bir dış açısı nedir diyor. Şimdi saygıdeğer arkadaşlar bakın şurada bir mürekkep rengimi değiştireyim. Elimde şöyle bir çokgen olsun. Ben bunları böyle çizmeyi çok seviyorum. Ya daha da gidiyor ama nasıl gidiyor? Allah kerim. İşte bunları nokta nokta çizerler. Şimdi bu tarz sorularda bakın bunu da uzatalım. Sınavda bakın bu soru tipi çok yaygındır. Sınavlarda genelde gelir. Ne diyorsunuz? Bir iç açı dokuz x'e bir dış açının da x olduğunu söyleyebilirsiniz. Neden? Bir iç açı bir dış açının dokuz katı oluyor. E bunların toplamı ne olacak? Toplamı x artı dokuz x eşittir yüz seksenden. Bakın arkadaşlar on x eşittir yüz seksen. Buradan da x eşittir on sekiz derece geliyormuş. E bana bir dış açıyı soruyor. Zaten bir dış açı x'ti bak arkadaşım. Zaten sen x'i bularak otomatikman bir dış açıyı bulmuş oluyorsun. Kolay bir soru tipi. Şimdi gelelim hoş. Gerçekten yıldız atabileceğim bir soru. Bakın bunu dikkatle dinliyoruz. Gördüğünüz üzere düzgün bir çokgen. Bunun anlamı şudur. Yani her kenar uzunluğunun ve açılarının iç açılarının birbirine eşit olması demek. Bu verilen bilgiye göre ki sadece on sekiz derece verilmiş. E, çokgenin bir iç açısının ölçüsünü bulun diyor. Şimdi e, arkadaşlar bakın. Bizim çemberde bir prensibimiz vardı. Size çemberden biraz bahsetmem gerekiyor. Şimdi e, takdir edersiniz ki ben e, tabii hemen bir yeşil rengimi alayım. Onu da göstereyim size. Şöyle biraz da büyütelim. Her düzgün çokgenin çevresinden geçen, bakın çevresinden geçen bir çevrel çember vardır. Yani bu su götürmez bir gerçektir arkadaşlar. Oldu mu? Şimdi hani hocam niye çembere atladınız demeyin. Yani buradaki çemberden anlatma olayım tamamen bununla alakalı. Şimdi biz şunu biliyoruz çemberde. Bakın arkadaşlar şöyle bir çember çiziyorum ve bunlara kiriş ismi veriyorduk. Burada iki ucu da çember üzerinde kalan şeylere kiriş diyoruz. Mesela bakın bu Uzunluklarında eşit olduğunu düşünün. Bu iki çubuğu gören açıya ben örnek veriyorum. Ee, şöyle bir şey söylesem mesela on sekiz derece desem on sekiz derece iki çubuğu görüyor. E bir de şöyle bir şey yapsaydım. Bakın şurada da tek bir çubuk olsaydı, biraz büyüteyim istiyorsanız orayı. E on sekiz iki çubuğu görüyorsa tek çubuğu gören de dokuzdur derdim. Yani yarısı kadar. Buradaki olayı umarım anlatabiliyorum. Burada düz mantık vardır. Yani kaç çubuğu görüyorsan, eşit çubuğu görüyorsan o kadar açın büyüyecek ya da küçülecek. Bakın bu felsefeden dolayı, bu felsefeden dolayı. Burada iki, on sekiz dereceye dikkat ederseniz iki çubuğu görüyor. Ama şu açıya bakarsanız tek çubuğu gördüğü için, bakın çünkü açının başlangıç ve bitişi şöyle bakıyoruz. O zaman buranın dokuz derece olduğunu söyleyebilirsiniz. E bundan sonraki oldukça kolay. Zaten burası ikizkenar bir üçgenmiş. Burada dokuz derece. Ne oldu? dokuz, dokuz, on sekiz. E, o zaman yüz seksenden çıkarın. Buraya da çocuklar yüz altmış iki derecelik bir açı kalmakta. Şimdi gördüğünüz üzere çokgenin bir iç açısının ölçüsü diyor. Bakın ne yaptım? yüz altmış iki derece buldum. Nereden buldum? Çember bilgilerinden faydalanarak buldum. Bunu tabi bu sınıfın sonunda görüyorsunuz bildiğim kadarıyla. Yani öyle hatırlıyorum. Geçen yıl mesela ondan önceki yıllarda on birinci sınıfta anlatıyorduk biz bunları, çemberi. Bu yıl onuncu sınıfta diye biliyorum ben. Arkadaşlar çemberde zaten bahsedeceğiz ama şimdiden size bir ön hazırlık olmuş olsun. Gelelim arkadaşlar altıncı soruya. Şimdi e, altıncı soruda bu şekilde bir düzgün sekizgenmiş. Normal bir düzgün sekizgenin e, tabii ki de düzgün beşgende yüz sekiz, düzgün altıgende yüz yirmi, düzgün sekizgende de yüz otuz beş derece olduğunu bir açının ben biliyorum. Şimdi yani şu açıyı ne söyleyeceksiniz arkadaşlar? Şöyle yapalım. yüz otuz beş derece. Aynı şekilde arkadaşım bak burada da aynı şeyi söylüyorsun. Burada yüz otuz beş derece. Bunlar senin hemen soruyu gördüğün gibi daha devamını okumadan düşüneceğin şeyler. Ha, düzgün sekizgen A C E açısını sormuş bana. Bakın şu açıyı soruyor. A C E açısı. E, o zaman bak arkadaşım bu düzgünse bu şekil. İkizkenar bir üçgen değil midir bu? İkizkenar üçgendir. yüz seksenden yüz otuz beş çıkar kırk beş böl ikiye. Bak burası yirmi iki buçuk. Burası da yirmi iki buçuktur. Devam edelim. Artık şuraya geliyorum. Bak bu açı da şöyle yaparsak aynı mantıkla teminkinden yirmi iki buçuk. E burada ikizkenar üçgen olduğu için bakın yine yirmi iki buçuk. Şimdi hemen rengimi değiştireyim ben. Turuncuya dönelim. E arkadaşım bunun tamamı bir iç açısı yüz otuz beş dereceydi değil mi? Tamam, çok güzel. E yüz otuz beş, yirmi iki buçuk buradan, yirmi iki buçuk da buradan. Yani şu açılar bakın turuncuyla tarayayım ben onu. Bunlar zaten toplamı kırk beş derece ediyor. yüz otuz beşten de kırk beşi çıkarırsam Buradan ne oluyormuş? doksan derece. Bak bu açı, yani artık şöyle yapayım. Dik bir açı oluyormuş. Şu yirmi iki buçuk küçükleri çıkardım. Hops, burada doksan derece geliyormuş. Yine yapılabilir bir soru. Şimdi sıradaki soruda ben biliyorum ki düzgün beşgen aslında şu özelliği sergiliyordur. Zaten onu bildiğiniz zaman E D H açısını sormuş. Yani şu açıyı hemen bunun da ne olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi düzgün beşgende şu özelliğimizi biliyoruz biz. Bakın biraz tabuta benziyor şekli de ama artık oradan esinlenerek çiziyorum. Eğer buradan bir dik atıyorsanız taban iki eşit parçaya bölünür ve bura açıortay olur demiştik. Neden? Bu çünkü ben düzgün beşgeni anlatırken ikizkenar üçgenin özelliğinin aynısını gösterecektir. Yani simetrik bir özellik vardır burada. Bu yüzden arkadaşlar buradan da dik atıldığına göre taban iki eşit parçaya bölünür. Çünkü düzgün beşgenmiş, dikkat edelim. E doğal olarak bu açı da ikiye bölünecek. E düzgün beşgenin bir iç açısı kaç dereceydi arkadaşım? yüz sekiz. ikiye bölersen ne olur? E elli dört, elli dört de bura olur. O zaman bak buranın açısı da kaç derece oluyormuş? elli dört derece oluyormuş. Rahatlıkla yapılabilir bir soru. Şimdi e, diğer sorumuzdayız bakalım. Bu düzgün bir çokgen. Kaçgen olduğunu bilmiyorum. Hemen bir renk değişikliği yapalım. Evet, e, burada kenar sayısını sormuş bana. Sadece dikkat ederseniz yüz sekiz derecelik bir açı verilmiş. Şimdi bu tarz sorularda bir yöntem vardır. Bakın yine bir yıldız atalım. Sınavda karşınıza gelebilir. Bu tarz sorularda yapmanız gereken şey şu. Şimdi bu düzgün çokgenin sınırlarını ben renkli bir kalemle çizeyim. Yeşille. Diğer kısmı ise yani arta kalan fazlalık kısmı ise onu başka bir renk kullanarak çizelim. Yani onu da maviyle gösterelim. Şu şekilde bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın bunun düzgün çokgenin bir dış açısı olmaz mı şurası? Alfa olsun alfa. Aynı şekilde burada bir dış, dış açısı olduğu için alfa olacak. E arkadaşlar geriye ne kaldı? yüz seksen eksi alfa. Meğer ki bir dış açısı alfa ise bir iç açısı da yüz seksen eksi alfa oluyor. E doğal olarak bakın burada e, bu içerideki düzgün çokgenin bir iç açısı olduğu için ben burayı da yüz seksen eksi alfa diyebiliyorum. E peki bunu demek benim ne işime yarayacak? Bakın çocuklar da şu işime yarıyor. Şimdi içini taradığım şekil, bakın şu sarıyla taradığım şekil özünde bir bumerangtır. Bumerang olduğu için ne kullanabilirim? Bumerang kuralını kullanabilirim. Neydi? Bu açı Bu açı, ondan sonra bir de şu açının yani bu üçün toplamı bana yüz seksen eksi alfayı yani o tabandaki açıyı verecektir. O zaman yazıyorum bakalım ne geliyormuş. Ee, yüz sekiz artı alfa artı alfa eşittir bana yüz seksen eksi alfayı vermekte. Bakın çocuklar, buradan bu eksi alfayı da bu tarafa atarsam bura ne oldu? üç alfa. Bu yüz sekizi de bu tarafa atarsam öteki tarafa ne oldu? yetmiş iki. Her tarafı da üçe bölersem buradan alfanın yirmi dört derece geldiği görülür. Yani, e, bir dış açıyı bulduk. Peki bana kenar sayısını soruyor. E yani ben hep öğrencilere şunu söylerim. Bakın bir kenar sayısını bulurken açıları biliyorsanız iç açıyı kullanmayın. Zahmetlidir o. Yani size ekstra böyle n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n'ler falan çıkar. Böyle gerek yok bunlara. Hiç kendinizi yormayın. üç yüz altmış bölü yani üç yüz altmış hep dış açıya bölerseniz kenar sayısını buluyordunuz. Formülümüzde şuraya yazalım. üç yüz altmış, ops, ne biçim üç yüz altmış? üç yüz altmış bölü n diyoruz. Bu şekilde yapılabilir. Yani böyle de üç yüz altmış altı yazdık. Neden? Hayırdır onu da anlamadım. Ee, bunu da buna böldüğümüzde bakalım ne geliyor çocuklar? Ee, bir buçuk katı tam on beş gelmesi gerekiyor. Yani on beşgen bir şekilden bahsediyormuşuz. Şimdi, e, yani soruya bir bakıyorum. Tamamdır. Şuradan şöyle bakın bir şey çizilmiş. İki eş parçaya bölmüş. E bu şekilde bir düzgün beşgen. E tabi ben bununla ilgili bir özellik söylemiştim az önce. Bakın. Onu tekrar vurgulayayım. Şöyle bir düzgün beşgen çizersem tabandan dik attığında bak bu ikisi eşit parçaya bölünüyormuş. Burada açıortay oluyordu ve kaç kaç oluyordu? elli dört elli dört oluyordu. Çünkü bir iç açısı yüz sekiz dereceydi. E şimdi ben burada buna benzer bir durum görüyorum. Bakın hemen e, turuncumu alayım. Arkadaşlar şuradan şu doğruyu görüyorsunuz. Tepeden bir doğru inmiş ve tabanı iki eşit parçaya bölmüş. O zaman burası diktir. Ve aynı zamanda elli dörde şu tamamı elli dört ise onu bir silgiyle sileyim de biraz daha üstten tarayalım arkadaşlar. Bakın şurası elli dört ise burayı da zaten ne bulduk? elli dört derece bulduk. E, e diğer şekilde bir kare diyor. E kare ise bakın şu G A B açısı yani şu açının tamamı ne olacak? doksan derece olacak. O zaman yazmaya başlayabiliriz. elli dört artı x eşittir doksan dereceden. At bunu bu tarafa arkadaşım. doksan eksi elli dörtten bu da ne geliyormuş? otuz altı dereceye geliyormuş. X'i bakın az önce anlattığım şu özellikten dolayı ki önemli bir özelliktir, çok rahat çözebiliyormuşuz.
Evet, şimdi bir diğer sorumuzdayız. Şeklin bir düzgün altıgen olduğu belirtilmiş arkadaşlar. E, köşegenler var. ikiyi gördük. Çevre, yani bu altıgenin çevresini soruyor. Şimdi tabii ki de şunu bilmeniz gerekiyor. Altıgende bakın şu e, doğru, D A doğrusu tam olarak eşit böler altıgeni, iki eş parçaya böler. E, doğal olarak yüz yirmi dereceydi bir iç açısı altıgenin. Buraları ne yapacağız arkadaşlar? Biraz daha büyüteyim ben. altmış derece ve altmış derece olacak biçimde şu şekilde yapıyormuşuz. E bunların da aslında ikizkenar bir e, üçgen olduğunu unutmayaraktan yüz yirmi otuz otuz üçgeni oluyor. Bakın buralarda otuzar derece. E otuz altmış doksan üçgeni bakın kendiliğinden geldi. Hemen rengimizi değiştirelim. Neyle devam edelim? Maviyle. Şimdi otuzun karşısındaki iki ise doksanın karşısındaki dört. Hatta burada iki kök üçtür ama bunu bulmanın şu an bir alemi yok. Çünkü bana tamamının çevresini sormuş. E o zaman her tarafı dört olan bir neden bahsediyoruz? Altıgenden bahsediyoruz. E dört çarpı altıdan da yirmi dört santimetre gelecektir. Hani bu sizin rahatlıkla yani yapabileceğiniz bir soru. Koyduk ama bu soruyu niye koydum ben de bilmiyorum. Ee, hani sizi rahatlıkla yapacağınıza inanıyorum. Şimdi güzel bir soru tipi daha. Burada tabii genel bir e, kanıya da varacağız. Yani ben olayın nereden geldiğini izah edeceğim soru üzerinden size. Sonra genel bir çıkarım yapacağız burada. İlk öncelikle bu ifade düzgün bir sekizgenmiş. Düzgün bir sekizgenin bir iç açısının kaç derece olduğunu söylemiştim? yüz otuz beş derece. E buranın da altı olduğunu görüyoruz. Tamamdır. E, A C E G'nin çevresi, yani A C E G, bakın bu ortadaki şeklin, dörtgenin sınırlarını tarayalım. Bakın bana bu dörtgenin ops, çevresini soruyormuş. Şimdi maviyi kullandığımıza göre hemen bir renk değişikliği yapalım. Arkadaşlar bakın, düzgün sekizgende bir iç açıya yüz otuz beş demiştik. İkizkenar da bir üçgen olduğu için bakın bunu yapmıştık yani eskilerden. O kısma geri dönebilirsiniz istiyorsanız. Ee, kaçıncı soruydu şu an hatırlamıyorum ama e, buraları yirmi iki buçuk, buraları da yirmi iki buçuk demiştik. kırk beşin yarısı olacak şekilde. E, aynı muhabbetin bakın şu üçgende de olduğunu söylemiştik. Burada yüz otuz beş. Burada yirmi iki buçuk. Aynı şekilde burada yirmi iki buçuk geliyor. E şimdi bakın e zaten bu tamamının ben aslında yani şöyle göstereyim, şu tamamının yüz otuz beş olduğunu biliyordum. E yirmi iki buçuk ile yirmi iki buçuk kırk beşte yüz otuz beşten de kırk beşi çıkarmıştık. Bana bakın şu açıyı soruyordu sorumuz önceki sorularımızda ve biz bunu doksan derece bulmuştuk.
Bu doksan dereceymiş. E şimdi e diğerlerinin hepsi için aynı şey geçerli. Burada doksan derece, burada doksan derece, burada doksan. E yüz otuz beş K K gibi düşünün. Bakın burayla bura eşittir. Çünkü bu ikizkenar üçgenlere bakın. Şu içini taradığım ikizkenar üçgenlerin hepsi eş ikizkenar üçgenlerdir. Doğal olarak karşısındaki uzunluklar da eşit oluyor. Yani bu şeklin bir kare olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın düzgün bir sekizgen içine şu şekilde köşegenleri birleştirirseniz ikili ikili ardışık köşeleri, bunlar ne oluyor arkadaşlar? Bunlar kare oluşturuyormuş. Oluşturulan dörtgen kare. E şimdi e, işim oldukça kolay. Neden? Siyahla devam edelim. Bakın e, bir karede K, e, şurayı yapalım. K, K ve K kök iki mantığı vardı. Doğru değil mi? E o zaman bura K, K, K kök iki dediğim şey altıya eşitse buralarında neyin kök iki katı altıdır? üç kök ikinin. Bu videoyu izleyen arkadaşlar bu seviyelere gelmiştir herhalde. üç kök ikinin kök iki katı altıdır. Belki karenin bir kenarı üç kök iki. E ben bu üç kök ikiyi alırım. Madem bana karenin çevresini soruyorsun, dört ile çarparım. on iki kök iki santimetre gelecektir arkadaşlar. Yine keyifli, hoş bir soru. Evet, şimdi on ikinci sorumuz benim yıldız koyacağım bir soru. Gerçekten beğendim bu soruyu. Güzel bir soruydu. Şimdi sizlerle beraber çözelim. Ee, düzgün bir altıgenden bahsediyoruz. Eşit iki kenar var. Şimdi e, arkadaşlar bakın yüz yirmi derece var. iki birim uzunluk var. Çevre A B C D E F kaçtır diyor. Şimdi burada yapılacak ilk iş, yani bu bir kenarını bulmamız yetecek bizim. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey çiziyorum. Tabii ki de bu doğru, bu düzgün altıgeni eş iki parçaya bölen doğruydu. Bunu söylememe tekrar gerek yok. Ha, ne yapalım? Şöyle biraz büyüteyim ben bunu. Şunu da uzatalım. Bakın bu böyle buraya kadar gidiyorsa zaten bu da diktir. Ve burayı da iki eş parçaya böler. E şimdi e, buraya ne oldu? altmış kaldı. Bura doksan, bura otuz oluyor. Şimdi bakın şu kısma da x diyeyim ben. Yani şuraya da A, B, C, D, F, G. Şuraya da K diyeyim mesela. Bu G K uzunluğu da x olsun. Şimdi otuzun karşısındaki x'e doksanın karşısındaki iki x, altmışın karşısındaki x kök üç oluyor ya. Bakın aslında bu uzunluk, şu K C uzunluğu bir kenarın uzunluğudur. Neden? Bakın onu izah edeyim size. Şimdi arkadaşlar biz düzgün altıgenlerde şöyle bir özellik biliyoruz. O özellik de şu. Şurada bir O noktası olsun.
Hop, şöyle gidelim. Şöyle ve şöyle gidelim. Şimdi burada e, takdir edersiniz ki bunların hepsi eşkenar üçgen geliyordu. Bu eşkenar üçgen gelmesi demek aslında şu uzunluğun diğer uzunluklarla eşit olması demek. Otomatikman ben bu x kök üçe ne söylüyorum? Bura x kök üç ise buranın da x kök üç olduğunu söylemiş oluyorum. Tamam, bu güzel bir adım oldu bizim için. Devam edelim şimdi işimize arkadaşlar. Bakın buradan da bir dik atıyorum ben. Buradan da bir dik atıyorum. E şimdi e, buraların da altmış altmış olduğunu biliyorum zaten. altmış altmış olduğunu biliyorum. otuz altmış doksan üçgenimiz var. doksanın karşısındaki x kök üç ise otuzun karşısındaki e, nedir? X kök üçün yarısı. Bu da x kök üç bölü ikinin kök üç katı, yani bunu kök üçe çarparsak bu da üç x bölü iki gelir. Ha, şu an bakın muhteşem bir şey yakaladık. Burada yakaladığımız şey ne arkadaşlar biliyor musunuz? Onu ben e, hemen maviyle işaretli, işaretleyeyim. Bakın, ops, sen mi dur, şöyle yapalım ha. Arkadaşlar bakın bu üç x bölü iki uzunluğuyla, yani bu dik uzunlukla şu x artı iki uzunluğu nedir çocuklar? Birbirlerine eşittir. E, otomatikman hemen ben bunları eşitlersem x'i bulabilirim. iki artı x. Ops, şöyle yapalım, biraz küçültelim. ikiyi bu tarafa çarpma olarak atıyorum. üç x eşittir dört artı iki x'ten. Attım bunu bu tarafa. X eşittir dört geliyor. Şimdi x'i dört bulduysam artık benim bir kenarım neydi arkadaşlar? X kök üç. Yani bir kenarımın dört kök üç, buranın da dört kök üç, buranın tamamının da dört kök üç olduğunu biliyorum. E bana hepsinin çevresini sorarsa dört kök üç çarpı altı derim kısacası. Bu da yirmi dört kök üç geliyormuş. Gerçekten hoş, güzel bir soru. Şimdi diğer sorumuz düzgün çokgen yine ardışık köşelerinden bahsetmiş. Kaçgen bilmiyorum. Buradan bana neyi sormuş? Kenar sayısını bulunuz demiş. Bulunur. Bu soru çok zor gözükmüyor. E arkadaşlar bunun bu çokgenin bir dış açısıysa burası alfa. E burada bir dış açıdır alfa. E bu alfanın burada ikizkenar bir üçgen olduğunu gördük. Bunun kaç derece olduğunu bulabiliriz. yüz otuz iki artı iki alfa. Ops, eşittir yüz seksen. Atalım bunu bu tarafa. iki alfa eşittir kırk sekiz. Alfa da buradan ne geliyor? yirmi dört derece geliyor. E, alfa yirmi dört ise e, bana kenar sayısını soruyorsa zaten alfa bir dış açıydı arkadaşlar. Benim işim bitmiş demektir. Ne yaparım? üç yüz altmış bölü bir dış açı bana kenar sayısını verir. yirmi dört diyoruz. E, üç yüz altmış'a yirmi dörde bölersem on beş gen geliyormuş bu şekilde. Yani kaç kenarı varmış? on beş kenarı varmış.
Ve geldik final sorusuna, son sorumuza. Bu son soruda ne yapıyoruz? Öncelikle bana ne söylemiş? Bu bir düzgün sekizgen. Tamamdır. Bir iç açım yüz otuz beş derecedir. Hemen ne yapıyorum? Yazıyorum. Bakın şurası yüz otuz beş derece. Tamamdır. Ha, şimdi diğeri de öyle, öyledir. Ee, ondan sonra D C L K'nın bir kare olduğunu söylemiş. Bakın şu dört uzunluk da birbirine eşit ve şuralarda dik. Bu da tamam. E geriye yüz otuz beş doksan. Şimdi yüz otuz beş yüz otuz beş daha iki yüz yetmiş. doksan da tam üç yüz altmış eder. Meğer ki arkadaşlar onu bir daireye yani üç yüz altmış dereceye tamamlayacak olsanız şurayı, buranın da yüz otuz beş olduğunu anlıyorsunuz. E bu kenarla da bu kenar eşittir. Çünkü bu düzgün bir çokgen yani sekizgen olduğu için tüm kenarları eşit. <clears throat> Kısacası şöyle bir durum karşımıza çıkmakta. Ben ee, ne yapıyorum? Arkadaşlar bakın bu sarı kısmın ne olduğunu görüyorum. Bu sarı kısmın bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyorum ve tepe açımız nedir çocuklar? yüz otuz beş derece. Şimdi e, bana bir şey vermiş bakalım. Bu tüm alan otuz altıymış, karenin alanı. O zaman bir kenarında şimdi altı kere altıdan bulacağımız için bir kenarında altı olduğunu biliyorum. Kısacası muhabbet şuraya döndü artık. İki kenarı altı olan, aradaki açısı da yüz otuz beş derece olan bir üçgende karşı uzunluk nedir? Arkadaşlar bakın bu her zaman bulunabilir. Nasıl bulunabilir? Biz bu teoreme kosinüs teoremi diyoruz. Bakın kosinüs teoremi neyi söyler bana? Geometride şura A olsun, bura B olsun. Aradaki açının da kosinüsünü biliyorsan işte bu x uzunluğunu biliyorsun demektir. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Haydi yapalım. Nasıl yapıyorduk? X'in karesi eşittir diyorsunuz. İstiyorsanız başta formülü yazayım diyeceğim ama hatırlarsınız herhalde. Şunun karesi artı bunun karesi. Aynı Pisagor teoremi gibi başlıyorsunuz. Akabinde eksi iki çarpı diyoruz. Bu formülden gelen bir iki. Kenarları çarpıyoruz. altı çarpı altı çarpı aradaki açının kosinüsü. Bakın kosinüs teoremi bana bunu söylüyordu. E tabi e, burada x kare eşittir otuz altı, otuz altı, yetmiş iki eder. Eksi burada yetmiş iki çarpı kosinüs yüz otuz beş eksi kos kırk beş demektir. Eksi kos kırk beş oluyor. Şöyle yapayım. E bu eksi ile eksinin artıya dönüşeceğini zaten anlayabiliyorsunuz. E kosinüs kırk beş yerine kök iki bölü ikidir. X kare eşittir yetmiş iki artı yetmiş iki çarpı kök iki bölü ikiden hops bunlar sadeleşti. Burada otuz altı kaldı. Kısacası cevabım yetmiş iki artı otuz altı kök iki geliyormuş.
Oldukça güzel bir soruyla da veda ettik. Kosinüs teoremi de bu tarz sorularda kullanılabilir. Arkadaşlar beni e, dinlediğiniz için, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bakın sonda söylediğim şey çok önemlidir. Ya bu videoyu izlemek yetmez. Bunu en az yüz soruyla bir soru bankasında çözebildiğiniz kadarını çözüp, çözemediğinizi hocalarınıza gösterip yüz soruyla desteklediğiniz zaman gayet güzel bilgileriniz oluşacaktır. E, tavsiyem budur arkadaşlar. Artık sınavınıza başarılar diliyorum. E, artık bundan sonra